Suriye'de Baba Esad'ın heykelleri yıkılıyor ya, oğul Esad Moskova'dan seyrediyordur. Peki bu oğul Esad daha önce Saddam'ın heykellerinin yıkıldığını seyretmedi mi? Televizyonu icat etmişler. Suriye'de de vardır yani Kore malı Samsung veyahut da Alman malı Grundig. Niye seyretmemiştir? Seyretmiştir de ya bana bir şey olmaz, bunlar beyinsiz ya böyle demiştir. Hitler de mi beyinsizdi? He, o da beyinsiz. Çavuşesku da mı beyinsizdi? He. Pinochet de mi beyindi? He. Bir sen akıllıydın. Heh, üç tane üs verdin Akdeniz'e, liman Putin'e ve ondan sonra ancak oraya kaçabildin işte. Ülkenin en değerli üç tane noktasını, limanını, dünya kurulduğundan beri sıcak denizlere gitmeye çalışan Ruslara 3 tane liman vermiş, 3 tane üs. İşte onun hatırına Moskova'ya götürdüler ama Moskova'ya fazla güvenilmez. Putin'e fazla güvenilmez. Prigojin gibi uçağı bir gün patlayıverir filan.